Selamlar, Hisli Plak'ın beşinci bölümünden herkese merhaba. Bugün beşinci bölümümüz ve ilk defa aşk meşk konuşacağız. Sevgililer Günü'nü bekliyordum. Biraz da özel hayatımla ilgili çok konuşmak istemediğim için böyle bir bahane arıyordum biraz aşk meşk konuşmak için. Devamı gelecek gibi duruyor çünkü çoğu aşk şarkıda, çoğu şarkıda aşk var. <laughs> Bugünün şarkısı Pamela'nın Kendimi Sevmek isimli bir şarkısı. Bunun üzerine konuşacağız. Bunun öncesinde geçtiğimiz haftalarda umut üzerine bir anket yapmıştık. Sorduğumuz soru sence umut nedirdi ve verilen cevaplardan en çok oy olan şarkımız Hayatta Kalmak İçin Neden diye bir cevap çıktı. Ben de katılıyorum galiba buna. Biraz daha interaktif yapmak için bundan sonra her kaydımıza da bir anket sorusu eklemeyi düşünüyorum. Bugün de Sevgililer Günü'ne atıfta bulunduğum, yıllar önce yazdığım bir yazıyla başlamak istiyorum. Çünkü günün konusuyla çok uyum sağlıyor. Ben bu kayıtları alırken de fark ettiğim şey biraz şöyle oldu. <laughs> Büyümek böyle bir şey diyorum devamlı. Gerçekten de bunu fark ediyorum. Yazdığım yazıda kendimi sevmekten bahsetmişim. Dinlediğim şarkı kendimi sevmek ama bu yazıyı okurken düşündüğüm şey tam olarak da öyle değilmiş diyorum biraz da. Yani okuyunca evet kendimi sevme yolumdaymışım ama hani şu anki şey kendimi sevmekse eğer o zamanki hiçbir şeymiş diye bir sonuca varıyorum. Bu yazıyla başlamak istiyorum. Sonrasında şarkının hikayesi, sözleri ve Instagram hesabımda bir anket yaptım. Bu hafta size aşkı anlatan şarkılar nelerdir? Hangisinin üzerine konuşayım diye. Bu cevaplardan da bahsedeceğim. Hazırsak başlayalım. Zaman gerçekten de çok göreceli. Bugünün Sevgililer Günü olduğunu unutmuşum. Büyüdükçe aslında gerçekten sevginin özel günlere bağlı kalmadığını daha da anlıyor insan. İlk Sevgililer Günümü ve sonra da en keyif aldığım on dört Şubatlarımı düşündüm. İlk ilişkimdi ve herkes kutladığı için kutladığımız bir gün gibiydi. En keyif aldığım ise her zaman olduğu gibi baş başa vakit geçirmenin verdiği keyifle güzel yemeğimizi yaptığımız, sonrasında kıyafetlerden bunalıp pijamaları çekip romantik film izlerken uyuyakaldığımız bir on dört Şubat'tı. Tabii bizim için bahaneydi Sevgililer Günü. Sıradan bir günde böyle geçebiliyordu bizim için. Ama özünde anda ve beraberdik. Bu örneklerimde iki farklı kişi ve ikisiyle de beraber değilim şu an. He bir de kendime romantik yemek hazırladığım bir Sevgililer Günüm de var. O da best of'a girer. Kendimi sevmeye alıştığım bir zamandı. Bu konulara sonraki postlarımda değineceğim. Düşündüğümde sadece aklıma büyümek geliyor. Cesaret büyümeyi getiriyor sanki. Kutlamış olmak için kutlamak değil de keyif aldığın anılarını arttırmak. Hatta şimdi o zamanı anımsayıp Ayrılık acısı çekmemek. Zaman ve büyümekle bir savaşıp bir beraber yürümek zorlayıcı olabilir belki de ama hayat her birimizin kendi mer- merkezinde olduğu bir çember ve çapının genişlediği perspektifi bizlerin elinde. Her günün sevgiyle geçmesi dileğiyle diye bir yazı yazmışım. Ee, bugünün de şarkısı Kendimi Sevmek. Ee, duygulandım. <laughs> Sesli okuyunca duygulandım gerçekten. Şimdi Pamela'nın Kendimi Sevmek isimli şarkısına başlıyoruz. Pamela'nın Eğer Dinlersen albümünden bir şarkı. Albümün en yavaş, en sakin <laughs> şarkılarından birisi olabilir. Pamela'yı çok severim bu arada. Bunun sonrasında illaki Dağları Deldim falan da gelecek. Hani o, onlar hep beni birbirine çağrıştırıyor zaten. Şebnem Ferah'la başladık. Dinlemediyseniz Okyanus şarkısı yorumunu dinleyebilirsiniz. iki bin üç yılında bu şarkıyı yayınlıyor. Şarkının sözlerini ise İbrahim Artun Ertürk yazıyor. Bu şarkıyla ilgili yine bulabildiğim bir hikaye yok. Bence tatlış bir başlangıç yaptık. Şimdi şarkının sözlerine başlıyorum. Şarkı şöyle başlıyor. Tam orta yerimden ayrıldım. Hiç kimselere nasıl diye sormadım. Tüm istediğim kendime ait bir an. Ben burada bir orta yerimden ayrıldım, kimselere nasıl diye sormadım kısmında düşündüğüm, aklıma gelen şey aşk bir elmanın ikisi, iki yarısı olmaktır, olmaksa eğer, gerçekten bir ruhunu paylaşıyorsan, bedenini ve ruhunu paylaşıyorsan, sen, senin üzerinde taşıdığın, her gün dokunduğun, hissettiğin bedenin bir yarısını kendinde hissetmiyorsun. Aşk böyle bir şey. Şarkıya göre bu şekilde e, yorumlayabiliyorum. Kendi bedeninleyken ve kendinleyken kendine ait bir an ararsın. Çünkü sevdiğinde göz başkasını görmez, aklından başka bir şey geçmez. Onu unutamazsın. Belki bur- burada bence bahsettiği şey direkt aşkın bir bütün olması ve bütünü yaratması. Kendinle bütünken diğer yarını bulmak diyelim. <laughs> Buradan çıkarttığım sonuç bu. İki parmak arası bir dünya. Yeterince sevmeden, geleceği geçmişle örten, seni sen yapan bu korkularla beni sonsuza kadar gömen diye devam ediyor. Burada benim altını çizdiğim şey yeterince sevmeden. Neyi yeterince sevmeden? Bence sevgi çok arsız bir şey. Sevilmek de çok arsız bir şey. Ben sevmeyi, sevilmeyi son beş yıldır en erken, en fazla beş yıl diyeyim. Biraz geç öğrenenlerdenim. Hele kendimi sevme kısmına geldiğimde illaki <laughs> anlatırım. Çünkü sevmek, sevilmek, yeterince sevmemek burada bana biraz bir insanın genel olarak kendini hayatta yetersiz hissetmesi gibi geliyor. Ama sevgi nedir ki diye çok soruyorum. Sevgiyi bilmiyorken kendini insan yeterince sevmekle ya da yeterince sevmemekle çok yargılayabilir. Buradan bunu <laughs> söyleyebilirim. Biraz sevmek iç çektiriyor bana. Çünkü Herhangi bir şeyi sevmek, kendini sevmeden bir insanın başkasını sevmesinin pek mümkün olmadığını anladım şu son beş altı yedi yılda diyeyim. Zaten bu yazıyı yazdığım zaman da bir beş yıl, minimum beş yıl öncesiydi diye hatırlıyorum. Ben de mesela sevgi benim için kaybedince değer bulan bir şeymiş gibi idi diyorum. İdi diyelim. <laughs> Artık öyle değil. Manifestledim. <laughs> Kaybetmeyin, kaybetmek, kendimi bulduğum için belki böyle söylüyorum. Artık öyle değil diyorum ve manifestledim diyorum. Çünkü gerçekten aynanın karşısında gözlerimin içine bakabildiğim zamanlardayım ve bununla çok da memnunum ve mutluyum artık bu halimle olduğu için. Ve az önce bahsettiğim kendimi sevmek diyormuşum da o zaman kendimi sevme yolundaymışım. Evet. Çok minik adımlarla bebek adımları atıyormuşum. Şu anda çok daha fazla bunu tüm hücrelerimle hissediyorum. Umarım her geçen gün hepimiz için artar. Şu anda artar. Her zaman artar. Hani çok keyifli bir şey olduğu için yeri geldiğinde kendini sevmeme yolu düşmeyi de kabul etmek bence biraz sevmek. İyi ki seviyorum ama kendimi. O yüzden yeterince sevmeden böyle altını çizdiğim, yeterince sevelim artık. O sevgi yetsin artık bize. Arsızlık yapmayalım <laughs> dediğim bir nokta oldu. Geleceği geçmişle örten, seni sen yapan bu korkularla beni sonsuza kadar gömen diye devam ediyor bu şarkı. Burada geleceği geçmişle örten derken benim anladığım şey şu. Aslında hepimiz seviyoruz, ilişkiler yaşıyoruz, bir ilişkilenmeler yaşıyoruz ki bu, evet bu bir aşk şarkısı e, diye yorumlayabilirim. Kendini sevme şarkısı. Herhangi bir ilişkide bu yaşım arttıkça da bu şekilde yorumluyorum. Her birimizin hayatta taşıdığı kaygılarımız var ve biz, özellikle ben yirmi dokuz yaşındayım. Yani ilişkilerin içinden geçiyorum kendimce, geçiyorum, çıkıyorum, giriyorum, çıkıyorum gibi <laughs> oluyor genelde. Ee, ve yaş arttıkça tanıştığım insanlarda da benim, yani herkesten duyduğum, arkadaşlarımdan da duyduğum, bekar olan arkadaşlarım da bu yaşlarda duyduğum özellikle. Herkesin çok fazla kaygısı var. O kaygıları taşıyor, karşı tarafa yansıtıyor, onu büyütüyor ve bir şekilde insanlar birbiriyle iletişemiyor aslında. Ya o kaygılardan dolayı burada da söylediği gibi geleceği geçmişle örtüyor. Geçmişte yaşadığı kaygıları, geçmişte yaşadığı sorunlardan, kaygılardan, umutsuz, kötü biten, toksik olan ilişkilerden dolayı o ilişkilerden minnacık bir his geldiğinde, benzer durumları yaşadığında ve bir daha veya o ilişkilerde bir daha ben bunu yaşamayacağım dediği durumlarda karşı taraftaki minik bir ilişkilenmesinde bile minicik bir sinyal gördüğünde gerçekten oradan bağımsızlaşıyor, onu kapatıyor. Yeri geliyor ghostluyor, ghostluyoruz, ghostlanıyoruz. Hepsini yaşıyoruz. Yani yok sayılıyoruz. Ve zaten tüketim çağında olduğumuz için ilişkileri de çok hızlı tüketiyoruz maalesef. Bunu kimi zaman ben de yaptım, kimi zaman yapamadım. Kimi zaman takılıp kaldığımız da oluyor. Sadece bence birisine takılıp kaldığımızda da o insana takılıp kalmak değil. Yani derinlerde çok daha farklı şeyler dönüyor.
Sadece o insan o duruma takılıp kalmamız için bize bir sebep oluyor ve belki bir şeylerle gerçeği görmek için takılıp kalıyoruz. Ve o gerçeği gördüğümüzde, onu rahat bıraktığımızda, karşı tarafı ve kendimizi affettiğimizde, ki bu affetme onun suçlu olması ya da suçsuz olması gibi bir şey değil. Yani durumu kabul ettiğimizde diyeyim. Biz oradan bağımsızlaşmış oluyoruz belki de. Bu korkularla ilişkiyi bitirmek bence artık çok yanlış. Bunu minimum yapmaya çalışıyorum. En azından bir bitirme durumundaysam ya da istemediğim bir şeyi eskiden şey yaptığım oluyordu maalesef. İstemesem de içinde bulunduğum şeylerin içinde kalıyordum. Artık bunu da çok yapmıyorum ve ben bunu yapmadıkça karşıma gerçekten buna değer veren insanlar çıkıyor. Tanıştığımda görüşmek istemiyorum birisiyle dediğim noktada o insanla iki ay sonra görüştüm ve bana şey dedi. Yani buna çok saygı duyuyorum. Her zaman görüşmek zorunda değiliz. Hani insanın kendini dinlemesi çok önemli dediğinde ben böyle şey oldum. İnanmıyorum. <laughs> Hani şu an bir şey yaşamıyorum o insanla. Bir iki kere görüştüm sadece. Ama böyle şey oldum yani. Evet, gerçekten bunu artık e, ilişkilerimde söyleyebiliyorum. Sadece burada partnerlik ilişkisinden, romantik ilişkiden bahsetmiyorum da bir yandan. Günlük ilişkilerimizden de bahsediyorum. Evet, tanıştığım biri, keyifli vakit geçiriyorsun bazen ama bazen de o insana günlük hayat koşturmacasından ayıracak vaktin olmuyor ve karşı tarafın da bunu anlayışlı anlayabilmesi lazım. Evet, kendine öncelik veriyor. Bu kendi öncelik verme durumu bencillik gibi de değil. Yeri geldiğinde bencilce gerçi ama bence bunu güzel bir şekilde dengede otur, dengeye oturtmak lazım. Ve bu dengeye oturtma yolunda da bunu böyle minik minik günlük hayatımıza serpiştirerek yapabiliriz. Neden olmasın? O yüzden geleceği geçmişle örten kısmına çok takıldım. Çünkü ben eskiden şöyle birisiydim. Çok toksik ilişkim oldu. Bana çok zarar verdi. İlişkiler bana zarar verir. İlişkiler kötüdür gibi gibi çok fazla bakış açım vardı yaşadığım bazı durumlardan dolayı. Bu şarkıyı seçme sebebim, halbuki ben sevgi nedir onu bilmediğim için bu insanları bir şekilde hayatıma çekmişim ve hep kendimi sevemeyeceğim ya da birisini sevemeyeceğim pozisyonlara koymuşum, sokmuşum aslında kendimi. Ya tabii ki sev, sevildiğim, sevdiğim insanlar oldu ya da öyle zannettiğim ama bunlar ne kadar gerçekti? Sorguladığım zamanlar da oldu. Çünkü ben kendimi sevmiyorken ben de kendini sevmeyen insanları hayatıma çektim bir şekilde. Ve onlar da bana belki sevgiyi göstermeyi bilmeyen insanlardı. Ve bunu yakın zamanda part- eski partnerlerimden birisi aslında çok yakın arkadaşım, çok yakın arkadaşım değil ama nasıl desem ayda yılda bir konuştuğum birisi ve onunla konuştuğumuzda bu konunun üzerine konuştuk. Yani biz ikimiz de salakmışız. İkimiz de hani o kendi için söyledi. Ben dedi sevmeyi bilmiyorken neler yaşatmışız birbirimize. Hani ben de dedim ben de bilmiyordum ki hani Ona istinaden biraz da <laughs> böyle söylüyorum. O yüzden artık daha umutluyum çünkü bu yaşımda bu olgunluğa gelebildim en azından. Kendi isteğimi, talebimi rahatlıkla söyleyebiliyorum. Geleceğimi geçmişle örtmüyorum artık. Şarkıda söylediği gibi yapmıyorum. Şarkı şöyle devam ediyor. Seni sen yapan bu korkularla beni sonsuza kadar gömen. Burada aslında karşı tarafın korkusu, korkuyla o ilişkiyi bitirmesi, birdenbire, aniden o ilişkiyi bitirmesi ve azıcık bir şey bile olsa bir şey hissettiği birisinin hayatından birdenbire çıkması, birdenbire evet sonsuzluğa gömmesi. Bu çok acımasızca geliyor bana. Bunu artık ne yapmak istiyorum ne de bana yapılsın istiyorum. Bu çok acı verici bir şey. İnsanların duygularıyla biraz oynamakmış gibi geliyor bana. Bunun için duyguların farkında olmak lazım tabii ki oynayabilesin. Çok garip hikayeler duyuyorum. Ba işte Türkiye'den olsun, burada, buradan olsun böyle bir gün yani artık galiba biraz daha açılıyorum, <laughs> şarkılarım aşka kayıyor. Bunlarla ilgili de konuşacağım zamanlar gel gelecektir. Bir de bence şöyle bir durum var. Bu ilişkiyi karşı tarafla bitirmiyoruz sadece. Geçmişteki yaşadığımız şeylerle kendimizi de gömebiliyoruz ya. Bu aslında kendini sevmeye kapatmak oluyor. Kendini kendi kendine engel olmak. Belki ben bu kadar ön yargılarımla ilişkilere ve ilişkilenmelere yaklaşırken bence benim kendimle ilgili bir gözlem. Kendime aslında bariyer koyuyordum orada. Ben bunu kaldırdıktan sonra hayat bana biraz daha akmaya başladı. O karanlıktan çıkmak lazım. Çünkü değerli varlıklarız, yeterliyiz ve seviliyoruz. Şarkı şöyle devam ediyor. Sevgi sevgi diye bir şey kalmadı. Kimse asla bana sahip olmadı. Tabii ki az buçuk beni tanıdıysanız ben burada neyin altını çizmişimdir? Kimse asla bana sahip olmadı. Kim bu Erol Egemen? <laughs> Sahip ol, olacakmışız gibi e, severiz ya bazen. Ben o durumu çok sevmiyorum. Yani özgürlük getirir. Zaten yanındaki insanı özgür bıraktığında eğer hala yanındaysa o seninle olmak istiyordur. Çok fazla baskı yapılan bir ilişki yaşamadım. Böyle minik bir baskı hissettiğimde evet uyum sağladığım gözükür. Uyum sağlıyorumdur belki bazı durumlarda ama ben oradan bir şekilde kaçıyorum. Karşı tarafın bazen haberi oluyor olmaya da biliyor. Böyle bir, bir şey yaşamıştım. Bazen o birisinin sana bir şeyi yapmasan mı, etmesen mi? Bunu doğal ve normal bir çerçevede yapmak önemli bir şey bence. Çünkü sevmek özgür bırakmaktır. Böyle zincirlerle olmalı, yapmalı bilmem ne, işte bu şekilde insanları hayatında tutmak, bu tarz insanların hayatında kalmak bana çok çok yüzeysel geliyor. Bazen öyle tutmak iste, tutulmak istendiğimde de ter, ters tepti diye bu kısmı özetleyebilirim. Şarkı şöyle devam ediyor. Aşık olmak için hep unuttuğum kendimi sevmek bu şarkının adı. Burada Aşık olmak için hep unuttuğum derken bazen bir insan hayatında sadece birisi olsun diye bir ilişkilenme yaşar ya. Aşık olmak için unuttuğum derken söylediği şey bu. Ben de bir kere birisine şans verdim. Dedim ki artık zamanıdır. Birisiyle bir şeyler yaşayayım dedim. O, tabii hoştan hoş da biriydi falan ama hani o red flagleri, yani uygun olmadığını düşündüğüm şeyleri biraz halı altına süpürüp fazla uyumlanmaya çalıştığım bir şey yaşamıştım. Ve bu sadece bir şey deneyim diye yaşadığım bir şey olduğunu düşünüyorum şu an o. Ve ben kendimi sevmek bu şarkının adı derken aşık olmak için hep unuttuğum kendimi sevmek. Değerli olan anladığım kadarıyla bu zamana kadarki nacizane tecrübelerimle çok fazla böyle e, açıklayarak gidiyorum. Çünkü e, aşk konusunda, sevmek, sevilmek konusunda insanlara şöyle böyle söylemeyi pek seven biri değilim. Bir yandan da çok güvenilir değilim belki de. <laughs> Sadece böyle karışık e, karman çorban tecrübelerim var ve insanları çevremi izleyip gözlemlediğimi, iyi bir gözlemci olduğumu düşünüyorum. Ben ne zaman kendimi sevmeye başladım, tatlı ilişkilenmeler daha fazla karşıma çıktı. Daha fazla hayatta barışık olan insanlar karşıma çıktı. Ama ne zaman ki kendimi unuttum bu ilişkilenmeler karşıma çıktıktan sonra bile orada bir dengesizlik oluyor. Yani kendimi merkezime alarak her söylediğim, her ilişkiyle ilgili bir şey düşündüğümde, o yüzden kendimi merkezime alarak ben şu an ne istiyorum? Gerçekten bu insanla görüşmek istiyor muyum? Tabii ki bu ilişkinin üç beş ayında falan bahsetmiyorum hani. Özellikle belki ilk zamanlarda falan hani kendinden fazla ödün vermeden, küçük çaplarda esneterek, karşındaki insanın insan olduğunu unutmadan, duyguları olduğunu unutmadan o insanla bir şeyler yaşamak değerli bir şey. Bence aşk, sevgi böyle bir şey olmalı. Şarkı şöyle devam ediyor. Siyah bahçemin içinde bir kadın, işte geliyor bana adım adım. Siyah bahçeyi ben bilinçaltı olarak yorumluyorum. Bu toksik olan düşünceler, geçmişten gelen kaygılar ve onların içinde kendi siyah halin geliyor, yürüyor. İşte geliyor bana adım adım. Eğer birleştiğimiz an mutluluksa, yani benim burada olan anımla karanlıkların içinden gelen halimin birleşmesi mutluluksa, ki bence öyle, yani karanlık tarafını da alıp kabul etmekten bahsediyor burada şarkı. dokuzdan beşe kadar yaşam son bulsa. Burada iki tane notum var. Şu an aklıma geldi. dokuzdan beşe kadar derken hani sıradan hayattan bahsediyor. Bence hani aşık olduğunda şey olur ya böyle. Günler geçmez, saatler geçmez, o böyle işe gitmek istersin. Bir an önce geçsin istersin ki o sevdiğini göresin falan diye. O dokuzdan beşe kadar o geçmez bitmez, dakika dakika sayarsın. O her dakika bir saattir falan. O yüzden şey diyor, dokuzdan beşe kadar yaşam son bulsa diyor. O birleştiğin anda diğer yarın. Ama burada bir yandan şey diyor ya, karşıdan gelen halimle birleştiğim an. dokuzdan beşe kadar olan sıradan saydığımız zamanda da biz kendimizleyiz. Sadece hani yine kendini sevdiğini hatırlatmak belki de burada söylemeye çalıştığı şey. Ben biraz daha böyle olduğunu düşünüyorum. O aşkın mesafelerin fırtıyı daha fazla canlandırıyor belki. dokuzdan beşe kadar ve üç beş saat ayrı kal- kalmanın verdiği böyle heyecan da tatlıdır. Ama mesela burada da şu an şu soru geldi. Niye kendimizden bu kadar ayrı kaldığımızda aynı heyecanı hissetmiyoruz kendimizle buluşacağımız? Bu da hadi size bir soru. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Yeterince sevmeden geleceği geçmişle örten, seni sen yapan bu korkularla beni sonsuza kadar gömen. Sevgi sevgi diye bir şey kalmadı. Kimse asla bana sahip olmadı. Aşık olmak için hep unuttuğum Kendimi Sevmek bu şarkının adı. Buraları ben tekrar etmeyeceğim. Özetle bu şarkı için söyleyebileceğim şey, önce kendimizi sevelim. dokuzdan beşe kadar monoton takıldığımızda işten eve yürürken yapabiliyorsak hani yani arada böyle kendine bir kadeh şarap koyup işte bira seviyorsan biranı koyup böyle telefonu rahatsız etme moduna alıp kendine vakit geçirebilip hani o anı özlemek bence insanı değerli yapıyor. O yüzden kendimizi sevelim. Biz kendimizi sevdikten sonra zaten her şeyi sevebilir hale geliyoruz. Her şeyle aşk yaşayabiliyoruz. Ve bu aşk yaşama halini arttırdıkça aşk daha da çok geliyor. Hayattan zevk almak zevk getirir diye ben şimdilik kendimizi sevelim diyorum ve sizlerden gelen aşkla ilgili şarkılara geçiyorum. İlk şarkımız Sertab Erener'den Aşk. Ee, bunu gönderen arkadaşımıza teşekkür ederiz. Bunu iki kişi gönderdi diye hatırlıyorum. Aşk kaç büyümden, dön ölümden, bir sebepten gel gir dünyama. Geç tenimden gir dünyama, aşk vur yürekten, aşk yak gönülden, aşk geç tenimden, gel gir kanıma. Gel artık sözüm sabrım kalmadı, beni duysana diye devam ediyor. Ee, çok tekrarlı şarkının sözleri. Biliyorsunuz ki Sertab Erener gibi söyleyemem. Bu arada şöyle de bir yorum aldım. Birisi lütfen sen şarkı söyleme dedi. <laughs> O yüzden şarkı söylemeye bırakıyorum arkadaşlar. <laughs> Sertab Erener'in aşk şarkısına gelecek olursak da burada gel ölümden dön ölümden gel gir dünyama demesi şey, o ayrılık sonrası yaşadığımız umut ama hala aşka aşık olma hali vardır ya, hani hayatında birisinin olmasına alışmışsındır. Tek başına kalmakla yalnız olmak arasındaki farkı bildiğimiz sürece bu farkı bilmek çok önemli bence. Bir ilişkinin içinde de tek başına kalabilme halindeysek bence o ilişki çok değerli. Ama ilişkide yalnız bırakılmak çok korkunç bir şey bence. Bu şarkıda da bahsettiği benim çıkardığım aşka aşık olmak ve aşkı özlemek. O sevmeyi, sevilmeyi böyle demin bahsettiğim o dokuzdan beşe kadar yaşadığımız o cıvıl cıvıl şeyi böyle gergin bekleyiş sonrası sevdiceğine kavuşma anı çok değerli. Böyle Böyle tenini titreten bir şey bence. O duygu çok güzel. Ve bu şarkıdan benim çıkardığım sonuçta aşkın büyüsüne kapılmak ve o büyüyü, o tadı aldıktan sonra da hep o hissi aramak aslında aşka aşık olmak. <laughs> Bu şarkıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki şarkımıza geçiyorum. Bunu özellikle eklemek istedim. Zülfü Kaküller'in Amber Misali. Erkan Oğur'un bir şarkısı bu. Ee, uzun bir şarkı. Benim böyle hoşuma giden kısımları biraz özet geçeceğim. Erguvan'dan güzelsin güzel, kızarmış gonca gül gibi yüzlerin. Şahı Gülistan'dan güzelsin güzel, yüzünde yeşil ben aşikar olmuş. Çekilmiş kaşların zülfikar olmuş. Gözlerin aleme hükümdar olmuş. Mühri Süleyman'dan güzelsin güzel. Cemalin seyreden istemez cennet. Sen hürü gilmandan güzelsin güzel. Seni seven aşık olur divane. Yanakların şule vermiş cihane. Yüz mahı taban, tabandan güzelsin güzel. Yüz mahı tabandan güzelsin güzel diye bir şarkı. Bu şarkının ismini bunlara yazacağım zaten. Ben çok etkilendim. Bilmediğim bir şarkıydı. Öncelikle teşekkür ediyorum bu şarkıyı paylaştığınız için. Bu şarkıyı dinlerken aklıma gelen şey şu oldu. Aşka aşık olmaktan bahsettik. İşte toksikleştirmelerden, bilmem nelerden bahsettik ama bu çok böyle sevmenin, sevilmenin, aşık olmanın, aşık olduğunda karşındaki insanın dünyanın en güzel insanı olmasından bahsediyor. Böyle pürüpak güzel, içten kalpten güzel görmekten bahsediyor bu şarkı. Sevdiğinin kim olursa olsun herkesin sevdiği kendine en güzel gelir ya. Yani gerçekten de bu durum bu şarkıyla mükemmel bir şekilde anlatılmış. Bir de bırakamayınca, unutamayınca da böyle biraz e, hasret de var gibi sanki şarkı yazılırken. O yüzden o bırakamayınca, o unutma. Çünkü şey diyor, seni seven aşık olur divane. Herhangi bir aşık, ben sevemiyorum seni şu an ama seven de, seven seviyordur, ben ulaşamıyorum. Hani burada kedi ulaşamadığı ci- ciğere mundar demiyor böyle. Daha da devleşiyor o güzellik. Ulaşılamaz bir şey haline geldiği için. Ama bu şekilde sevmek güzel bir şey bence. Bir de aşk bence dünyayı algılayışımızı da değiştiriyor ya. Yani sadece karşındakini güzel görmek değil, hayatı güzel görmek. Her şeyi, her şeyi bambaşka görmek. Güneşin parlayışını. Ama bu da hayatı sevince oluyor. Böyle çok birbirine geçmiş duygular aslında. Şimdilik Sevgililer Günü için aşk üzerine konuştuk. Aşk konuşmaya başladım ben de yavaş yavaş. Minik bir anımla devam edeceğim. Şimdi aklıma geldi ve paylaşmak istiyorum. Şöyle bir şey olmuştu. İşte böyle okuldan, üniversite zamanları ve şey yaşadık. Evden çıktık, markete gideceğiz falan. Hiç unutmuyorum. O gün konuştuğumuzda da bundan bahsetti.
Şöyle bir şey yaşamıştık. İndim, hava sıcak, güzel, İstanbul havası, güneşli. İşte bahçede bir tane kedi gördüm ve ben o zamanlar böyle çok farkında ve sevgide o sevgi pıtırcığı şu anda pek değilim belki ama o zamanlar hiç hiç değildim. Kediyi gördüm ve gözüm sadece o kediyi sevmek istedi. Yani o kediye dokundum, mıncırdım, sarıldım falan filan ve o kişi beni böyle sadece uzaktan izledi. Sonra fark ettim. Ya dedim, ne oldu dedim yani hani bir şey mi oldu, üstüme başıma baktım falan. Ya dedi, senin hayatında ilk defa seni bu kadar mutlu ve neşeli görüyorum dedi. Ve ikimiz de hala bu anıyı hatırlıyoruz. O günü belki hatırlama sebebim benim gerçekten kendimi, o günkü hissimi hatırlıyorum. O günkü hissim benim gerçekten yüklerimden çok arınmış hissettiğim, böyle rahat olduğum bir gündü. Kendimi belki o sevme yolculuğuna böyle ilk minik adımımı atmak için ayağımı kaldırdığım günlerden biriydi belki, ben farkında olmadan. Öyle bir an yaşadım ve bu çığ gibi zamanla büyüdü, büyüdü, büyüdü. Yani şu an bugüne kadarki en iyi halimdeysem bunun sonrasında da çok daha iyi olacaktır. Üzerinden çok şeyler geçti ama o hissi hatırlıyorsam gerçek kendimi sevmek adına beni de benim eski partnerimin de unutamadığı bir şey, bir an olmuş ve hissi de ikimiz için de ortak hala. Bu yüzden kendimizi sevmenin öneminden bahsediyorum. Bol sevgili, en çok da kendimizi sevdiğimiz keyifli bir sevgililer gününüz olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.